Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Lojistik Dünyası programından merhaba. Bu hafta deniz yolu taşımacılığı özelinde konuşacağız. Brokerlıktan bahsedeceğiz. Deniz yolu taşımacılığının jeopolitik, jeostratejik ve ekonomik etkilerinden bahsedeceğiz. Hem küreselden hem de Türkiye'den bahsedeceğiz bugün. Çok değerli bir konuğumuz var. Aslında konunun uzmanını ağırlıyoruz bu hafta. Stüdyomuzda Ülkem Gürdeniz, Lockton Omni Genel Müdürünü ağırlıyoruz. Ülkem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşegül Hanım.
Öncelikle sizi seyircilerimizin daha yakından tanıyabilmesi için bize biraz kendinizden bahseder misiniz ve kritik bir soru, lojistikle yollarınız nasıl kesişti?
Memnuniyetle. Öncelikle çok teşekkür ederim değerli davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz katılımlarınız için.
Böylesi sektör spesifik bir programda yer alıyor olmak benim için çok büyük bir onur. Yayında emeği geçenleri de ayrıca tebrik ediyorum. İsmim Ülkem Gürdeniz. 9 Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi mezunuyum. Akabinde hukuk master yaptım Bilgi Üniversitesi'nde. 21 yıldır sigorta brokerlığı mesleğiyle uğraşmaktayım. Yaklaşık 5 yıldır da yöneticilik yapıyorum bulunmuş olduğum şirkette. Denizcilik tabii benim genlerimde olan bir meslek. Denizcilik Fakültesini tercih ettikten sonra yolum bir global sigorta brokerlık şirketiyle kesişti. Ve gerçekten çok mutlu bir şekilde 21 yılı böyle rüzgar gibi geçtiğini söyleyebilirim. O anlamda hakikaten gençlere tavsiyem muhakkak kendilerinin çok mutlu olacağı, içlerine sinen kariyer yollarını seçip o şekilde yollarına devam etmeleri. Çünkü hakikaten iş hayatı hayatımızın çok çok önemli bir parçası. Böyle de ufak bir tavsiyede bulunmuş olayım.
Teşekkür ediyorum. Bir kere yani lojistikte ben de senelerce çalıştım. 5 seneye yakın bir karayolu lojistiği benim çalışma alanımdı. Dediğinize çok katılıyorum. Lojistik her ne kadar erkek egemen gibi görünse de aslında kadınlara gayet uygun bir meslek. Çünkü biz çok yönlü düşünebiliyoruz ve duygusal bir yapımız var, hislerimiz kuvvetli vesaire. Yani bunun böyle erkek egemen gibi algılanmasının doğru olmadığını düşünüyorum ve biz bu yargının kırılacağını da umuyoruz. Yani öyle de bağlayalım. Bu bakımdan görüşleriniz çok önemli. Şimdi deniz yolu taşımacılığı diyoruz. Ben deniz yolu taşımacılığının gerçekten çok önemli olduğunu biliyorum. Bir kere dünyadaki ticaretin %80'inden fazlası deniz yoluyla taşınıyor.
Bu sadece ekonomik etki değil, aynı zamanda jeostratejik etki, jeopolitik etki. Türkiye'nin üç tarafı denizlerle işte çevrili diyoruz, dört tarafı da diyoruz güvenlik tehditleriyle gerçekten çevrili. Deniz yolu taşımacılığını bir bütün olarak ele aldığımızda bunun farklı etkilerini, yani jeostratejik etkisini, jeopolitik etkisini, ekonomik etkisini, bütün bunları değerlendirdiğimizde, önce bir küresel açıdan baktığımızda yani değerlendirmeleriniz neler olur?
Şimdi öncelikle denizcilik, deniz ticareti küresel ekonominin atardamarı statüsünde. Yılda 12 milyar ton yük hareketi mevcut. Sadece Malakka Boğazı'ndan yılda 5 trilyon dolar değerinde yük transferi gerçekleşiyor. Nüfusla bunu kıyaslayacak olursak 1973 yılında dünya nüfusu 3,5 milyar iken elçilenen ton miktarı 3 milyar ton idi. Şu anda nüfusumuz 8 milyar fakat elçilenen ton miktarı 12 milyar dolaylarında. JFK'nin, John F. Kennedy'nin söylediği gibi deniz ticareti olmasaydı dünyanın yarısı açlıktan, yarısı da soğuktan ölürdü. Covid-19 süresince de bunu gördük zaten. Aktif olan sektörlerden bir tanesi sağlık sektörüydü. Devam etmek zorundaydı tabii ki. Aynı zamanda lojistik sektörü de hız kesmeden yoluna devam etti. Şu anda yoksul bir gündeki istatistiklere bakıldığında yoksulluktan orta kademeli gelir grubuna geçen dakikada 110 kişi oluyor. Bu ne demek oluyor? Demek ki daha fazla mal transferine ihtiyaç oluyor. Daha fazla son ürünün transferine ihtiyaç duyuluyor. Bunun yanı sıra tabii ki hem doğal afetlerden hem de savaşlardan dolayı birçok yıkım gerçekleşen bölge mevzu bahis. Ve bunların da rehabilitasyonu tabii ki yine deniz ticareti yoluyla oluyor. Hem yine son ürün açısından hem de ham madde açısından. Dolayısıyla biz şu anda Türkiye olarak ele alacak olursak dış ticaretimizin yaklaşık %80'ine yakın bir oranı deniz üzerinden gerçekleşmekte. Ama kabotaj, yani iki Türk limanı arasındaki ticareti ele aldığımızda bu maalesef çok düşük oranlarda, %4'lere yakın bir miktarda. Keza yolcu taşımacılığında da çok kısıtlı bir durumdayız. İstanbul'da mesela 25 milyon insan yaşıyor ama deniz hareketi ne yazık ki bunun yaklaşık %4, %5 oranında, yani deniz yoluyla işine her gün kalkıp giden ne yazık ki.
Gerçekten çok azmış.
Dolayısıyla tabii bunun yanı sıra güçlü olduğumuz alanlar da mevcut Türkiye olarak. Mesela Koster filomuz oldukça kuvvetli. Dünyadaki en büyük 5 filo arasında yer alıyoruz. Tabii ilerleyen aşamalarda da bahsedeceğim. Hani bize sigortasal açıdan yarattığı zorluklar nedir? Bunun altını çizmek istiyorum. Ama şöyle bir gerçek var ki gerçekten denizde güçlü olan ticarete de hakim oluyor. Denizde hakim olan cihana hakim olur, ünlü Türk denizcisi Barbaros Hayrettin Paşa'nın dediği gibi.
Barbaros Hayrettin Paşa.
Dolayısıyla bizim denizciliği en önemli ağırlıklı geliştirdiğimiz sektörlerden biri halinde tutmamız gerektiğini düşünüyorum ülke olarak. Yani kara taşımacılığı, demiryolu taşımacılığı kıyaslandığı zaman zaten maddi olarak da çok ucuz kalıyor maliyet anlamında. Karayolu taşımacılığına kıyasen 21 kat, özür dilerim, 7 kat, havayolu taşımacılığına kıyasen 21 kat daha ucuz olan bir mod, taşımacılık modu. Dolayısıyla bizim hani bu kadar yakıta dışa bağımlı olduğumuz bir karayolu taşımacılık sektöründen ziyade denizciliğe ağırlık verdiğimiz takdirde ekonomik anlamda da oldukça fazla artılar edineceğimizi düşünüyoruz. Özellikle deniz yolunun demir yoluyla entegre ettiğimiz limanlarımızda bu tip yatırımlar yaptığımız sürece bu anlamda ülkemize de büyük katkılar sağlanacağını düşünüyorum.
Çok güzel bir çerçeve çizdiğinizi düşünüyorum. Yani küresel gelişmeleri de içine katarak aslında anlatmaya çalıştınız. Şimdi bu küresel bakış açısıydı. Biraz Türkiye'den bahsettiniz, girişi yaptınız. Onu biraz daha derinleştirelim istiyorum aslında ben de. Çünkü aslında brokerlık yaptığınızda o Türkiye'de, o sahadaki bütün realiteyle karşı karşıyasınız. Koster filomuzdan bahsettiniz. Koster filomuz gerçekten çok önemli. Biz bu konuda öncüyüz dediniz. Ancak ben biraz da geliştirilmeye ve iyileştirilmeye açık alanlardan bahsedelim istiyorum. Halihazırda hem sektörün içerisinden biri olarak hem de yani bunun da aynı zamanda teorisini de biliyorsunuz, eğitimini de almışsınız. Bütün bunları da harmanlayarak halihazırda iyileştirilmeye açık alanlar neler, nasıl problemlerle karşılaşıyorsunuz? Bunu hem çevresel etki olarak alabiliriz, hem ekonomik olarak alabiliriz. Yani birbirinden farklı platformlarda, birbirinden farklı alanlarda ele alırsak nelerle karşılaşıyorsunuz?
Şimdi öncelikle bu soruya yanıt vermeden önce sigortanın neden var olduğuna dair ufak bir girizgah yapmak isterim. Öncelikli amacı tabii ki kaybolan sermayeyi yerine koyabilmek yaşanan bir olay neticesinde. İkincisi de operasyonel sürekliliği sağlamak. Şimdi biz tabii ki sahada yani ülkemiz için kapasite elde etmeye, buraya özellikle sermaye anlamında değil ama finansal yeterlilikte kuvvetli olan şirketlerin ilgisini aktarabilmek adına tabii ki elimizde sigortalanabilir riskin en iyi şekilde sunumunu yapmaya gayret ediyoruz. Tabii ki Koster filomuz bizim göz bebeğimiz ama yaş alıyor olması, yani yaşlanıyor oluyor olması şu anda hali hazırda bildiğim kadarıyla 30 yaşının üzerinde bütün Koster filomuzun yaş ortalaması. Bu tabii ki bir dezavantaj oluyor. Çünkü bir malın yaşı arttıkça sigortalanma ihtimali azalıyor, primi yükseliyor. Bizim için oldukça büyük bir handikap.
Güvenlik riski teşkil ediyor bir kere.
Tabii ki yani görüyorsunuz zaten neredeyse her ay bir deniz kazası ne yazık ki sularımızda yaşanıyor. Dolayısıyla bizim tabii ki öncelikli beklentimiz ana atar damarımız olan Koster filomuzun yenilenmesi.
Yaş olarak finansal anlamda Koster Armatörlerimizin Birliği'nin özellikle Dünya Bankası ile bir takım iştirakleri olduğunu biliyoruz. Hani umuyorum ki daha fazla finansal destek edinirler.
Bununla ilgili haberler çok yakın zamanda medyaya yansıdı.
Doğru.
Dünya Bankası ile görüşmeler devam ediyor.
Evet.
Ben de çok yakından takip etmeye çalışıyorum.
Kesinlikle.
Çünkü Türkiye'nin hakikaten en başta dediğiniz gibi ticaretinin can damarı.
Kesinlikle ve bu anlamda hani armatörlerimizin tabii kendi çaplarında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama topyekün bir finansal destekle karşılaşıyor olmaları bizim için de çok sevindirici bir haber oluyor. Çünkü biz de o malı diyeyim, gemi netice sigorta dilinde bir mal statüsünde netice itibariyle onu sigortalama ihtimalimiz daha kolaylaşıyor ve gerçekten sularımızda hak ettiği gibi ülkemizin birinci dereceden güvenilir sigorta şirketlerinin bayrakları dalgalanmış oluyor. Bu da tabii bizim nihai amacımız. Yani broker olarak katma değerimiz o noktada zaten görülüyor. Tabii bunun yanı sıra en büyük handikapımız şu anda ülke olarak karşılaşılan, yani sularımızda dolaşan gemilerin karşılaşmış oldukları çevre cezaları. Maalesef Avrupa ortalamalarının çok çok üzerinde. Bunu ne oluyor? Bu ne demek oluyor?
Çevre cezaları derken tam olarak içeriği?
Yani kirlilik anlamında, yani gemilerimizin suları kazaen veya bilerek kirletmesi neticesinde ortaya çıkan ve yerel otoritenin armatörümüzden veya işte donatandan, işletenden talep ettiği ceza miktarları oldukça astronomik rakamlarda ve kirletilen alandan ziyade geminin tonajına göre belli oluyor bu. Dolayısıyla takdir edersiniz ki çok çok yüksek cezalarla karşılaşabiliyoruz. Tabii bunları Avrupa normlarının üzerinde olması bizim bunları izah etmemizde ve geminin operasyonel sürekliliğini devam ettirmek adına oldukça zorlayıcı durumlarla karşılaşmamıza sebebiyet veriyor. Biz tabii bu anlamda hani gerek sigorta sektörü gerek P&I kulüpleri dediğimiz dünya genelinde gemilerin sorumluluk sigortası teminatını sunan sigortacılarla birlikte kapsamlı çalışmalar yapıyoruz. Bu teminatların varlığını devam ettirebilmek adına. Çünkü amacımız tabii ki nihai olarak armatörümüzün sigortasız kalmaması. Bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Karşılaşılan zorluklar, hani brokerlık dünyasında bakıldığında zaten SDDK tarafından denetlenen bir sektör ve gerçekten özellikle finansal yeterlilik anlamında çok ciddi çalışmalar yapıyorlar mevzuatlarda, düzenlemelerde. Keza Sigorta Brokerler Derneği de mevcut. Onlar da aynı şekilde sektöre özel birçok çalışma yapıyor. Bizim sektör olarak karşılaştığımız zorluklar ilgilendiğimiz alanın zorluklarıyla paralel oluyor. Yani mevzuatımız, düzenlemelerimiz genellikle bizim işimizin doğasını düzenleyen regülasyonlar. Fakat tabii ki denizcilik sektörünün karşılaştığı zorluklar bizim de karşımıza zorluk olarak çıkıyor. Şu an Türkiye'de yaklaşık 150 tane brokerlık şirketi bulunuyor. Bundan da bahsetmek isterim. Yani Türkiye'nin genel prim üretiminin %20'si brokerlar üzerinden devroluyor. Tabii brokerların birçok faydası mevcut. Bir kere ülkemizin sigortalanma ihtimalini, sigortalanma kapasitesini arttıran kurumlarız biz. Yani ülkemizde ilave kapasite sağlamak adına birçok temasta bulunuyoruz. Ve o anlamda bir malın, bir sorumluluğun, bir riskin sigortalanma ihtimalini arttıran, bunun için çaba sarf eden kurumlarız. Hani öncelikle bunu belirtmek isterim. Doğru riski doğru poliçeyle, doğru clause'larla sigortalanmayı sağlıyoruz. Hasar sürecini yönetiyoruz. Operasyonel devamlılığın sağlanmasını imkan kılan uzmanlık alanlarımız mevcut bunun yanı sıra. Ve en önemlisi tabii ki gerekli finansal yeterlilikte ve ulusal ve uluslararası mevzuatlara uygun poliçelerin sunulması için çaba sarf eden, bunu en önemli mercek altına alan kurumlar arasında yer alıyoruz brokerlar olarak. Yani sigortalanma halkasının o anlamda çok kritik bir noktasındayız. Finansal olarak da kontrol ediyoruz şirketin, sigortalanan şirketin güvenliliğini, yeterliliğini. O anlamda gerçekten bir riskin sigortalanma, kontratın kurulma aşamasında önemli bir halkayız. Tabii ki bütün bunlar ne sağlıyor? Hem zaman tasarrufu sağlıyor sigortalılara, hem maddi kayıplarının önüne geçiyor, hem de rekabet gücünü arttırıyor. Bütün bunlar operasyonel süreklilik açısından da ekonomiye doğru direkt bir etkisi oluyor. Yani hem sermaye yerine koymak hem de o gemiden örnek verecek olursak operasyonel devamlılığın sigorta sayesinde kesintisiz bir şekilde var olmasını sağlıyor.
Teşekkür ediyorum. Çok önemli dediniz ki operasyonların devamlı olabilmesi için brokerluk çok önemli bir müessesedir.
Kesinlikle.
Doğru clause'u, doğru poliçeyle, doğru operasyonda, doğru sigortacıyla yapmak çok önemlidir dediniz.
Sigortacıyla.
Bu aslında bizim milli menfaatimize, yani çok önemli koster filomuz var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biraz yaşlanmış durumda. Bunu düzeltmemiz gerekiyor.
Evet.
Ancak sizin yaşadığınız problemler sahada yaşanan problemlerle doğrudan bağlantılı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü orada çok yüksek bir ceza kesildiğinde veyahut da işte güvenlik riski oluştuğunda bunların hepsi aslında doğrudan size de sirayet ediyor.
Evet. Kesinlikle.
Siz onun böyle ayrılmaz bir parçasısınız aslında.
Parçası, evet, aynen öyle.
Yani böyle zincirin halkalarından, önemli halkalarından diyelim, çok önemli halkalarından bir tanesi de sizsiniz ve bence her alanda varsınız.
Kesinlikle.
Yani sadece Koster'le de bunu sınırlandırmıyorum.
Tabii ben özellikle Koster'e neden vurgu yapmak istedim. Çok güçlü olduğumuz bir alan ülke olarak. Tabii ki diğer tonajlarda da Yat sektöründe mesela dünya ikincisiyiz, yat üretiminde. Hani lokomotif statüsünde olduğumuz denizcilik alanında birçok sektör var. Ama Koster tabii ki başta ekonomik olarak malların A noktasından B noktasına transferi esnasında çok kritik bir rol edindiği için bizler için çok değerli ve Türkiye'nin jeopolitik konumu gereği de Akdeniz çanağında lider statüsünde. Bu liderliği de kaybetmemesi gerektiğini düşünüyorum bu yaş engeline takılarak.
Çok teşekkür ediyorum. Bu benim için de bir ufuk turu olmuş oldu. Yani bütün detaylara hakim oldum şu anda. Çünkü bir önceki gelen konuğum Koster'le ilgili Hakan Başkan gelmişti. O Koster filosunu anlatmıştı. Dediğiniz gibi Dünya Bankası ile olan son gelişmeleri anlatmıştı. Brokerlık kısmında böylesine tamamladığımızı düşünüyorum. Böylece bütün zincirin halkalarını tamamlıyoruz. Şimdi biraz aslında biz genel çerçeveyi çizdik. Hem brokerlıktan bahsettik, hem bunun dünyada ve Türkiye'de ne kadar önemli olduğundan bahsettik. Biraz da sizin hikayenizden yola çıkarak bir soru sormak istiyorum. Bir kere siz Denizcilik Fakültesini bitirdiniz ki bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Benim yaklaşık böyle bir 6-7 ay önce tanıştığım bir kadın kaptan vardı. Arkadaş olduk. Bana hikayesini anlattı, çok etkilendim. Evet, lojistik erkek egemen bir sektör fakat bir kadın kaptandan bahsedebiliyoruz burada ya da bir brokerlık firmasında üst düzey yönetici olarak Ülkem Gürdeniz'i görebiliyoruz. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Biraz da bundan bahsedelim. Yani lojistik sektöründe deniz yolu taşımacılığı gibi hakikaten işte seferlerin çok uzun olduğu, şartların kolay olmadığı bir zamandan bahsediyoruz. Neden genç kızlarımız, kadınlarımız bu sektöre yönelsinler? Bunun katkısı onlara ne olacak? Ve bununla ilgili aslında biraz eğitimle de ilgili bilgilendirme verirseniz, iş olanaklarıyla ilgili de bilgilendirme verirseniz, yani hali hazırda bununla ilgili düşünen sizin gibi daha belki hayata yeni atılacak veyahut da değişim yapacak hayatında, değişiklik isteyen kişilere ne önerirsiniz? Hem bununla ilgili eğitim fırsatları, eğitim olanaklarından bahsedin istiyorum, hem de iş olanaklarından bahsedin. Eğer çok memnun oluruz.
Memnuniyetle. Ülkemizde birçok denizcilik fakültesi mevcut. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinin ayrıca kendi bünyelerinde denizcilik fakülteleri var. Ben mezun olduğumdan bu yana bu sayı da katlanarak artıyor. Dolayısıyla bu çok sevindirici bir gelişme. Bu alana lise mezuniyetleri esnasında gönül vermiş olan genç arkadaşlarımız rahatlıkla bulundukları şehre göre bir tercihte bulunarak
Bunu duyduğuma gerçekten çok memnun oldum.
<laughs> bu alanı tercih edebilirler. Ben de çok memnun olurum çünkü benim zamanımda 2 veya 3 üniversitede vardı bölümümüz. Fakat şu anda çok fazla sayıda. Türkiye'nin dört bir yanında üstelik.
Kariyer anlamına bakıldığınızda denizcilik çok geniş bir spektrum. Hani tabiri caizse birçok yan sanayisi olan bir alan. Yani bir denizcilik şirketi var, A noktasından B noktasına malı taşıyor, gemileri var, gemileri işletiyorlar ama bunun yanı sıra birçok sektöre de ekmek yaratan bir sektör denizcilik sektörü. Örnek vermek gerekirse yakıt tedariği firmaları, kiralama firmaları, bizim gibi sigorta brokerlık firmaları, kiralama brokerlık şirketleri, lojistik şirketleri, freight forwarderlar birçok alanda iş imkanı sunan bir sektör. Deniz derya gerçekten o anlamda, limancılık keza aynı şekilde. Dolayısıyla iş anlamında gerekli şekilde mezun olan arkadaşlarımızın mezuniyet aşamasında herhangi bir şekilde iş bulma tereddütüne kapılmayacağı yegane alanlardan biri olduğunu düşünüyorum denizcilik sektörünün. Tabii bunu şu virgülle de kapatmış olayım. Yabancı dil tabii ki çok önemli, çok global, global bir meslek. Yani hangi kolunda olursanız olun muhakkak bir yabancı yurt dışı bacağı olan bir spektrum denizcilik alanı. Dolayısıyla hani yabancı dillerine tabii ki ağırlık verilmesini tavsiye ederim genç arkadaşlarımıza. Gelecek bize ne getirir bilmiyorum yapay zeka ile birlikte ama günümüz itibariyle en azından akıcı bir şekilde İngilizce konuşabilmek çok çok önemli. Halen daha denizcilik sektörü İngilizce lisanı üzerinden dönüyor. Bunun yanı sıra tabii ki merak çok önemli. Denizcilik sektöründe çok köklü bir sektör. Dünyanın sigortacılık da keza böyle en eski sektörlerden.
Oradan çıktı zaten.
Tabii kesinlikle.
İlk olarak denizcilikten sigorta çıkıyor.
Kesinlikle denizcilikten sigorta çıkıyor. Dolayısıyla merak etmek, merak ettikçe, o kitabın sayfalarını çevirdikçe birçok yeni soruyla karşılaşacakları, birçok yeni cevap peşinde koşacakları uçsuz bucaksız deniz derya bir alan denizcilik sektörü. O anlamda meraklı olan kişiliklere çok uygun olduğunu düşünüyorum açıkçası. İnsan ilişkilerinin çok değerli, çok kıymetli olduğu bir sektör aynı zamanda. Halen daha birçok şey güven ilkesi üzerinden yola çıkıyor. Düşündüğünüzde milyonlarca dolarlık yatırımı gidip bir mürettebata emanet ediyor armatörlerimiz. Mürettebatlar kendi canlarını o armatöre emanet ediyor. Yani karşılıklı bir güven ilişkisinin çok yoğun bir şekilde yaşandığı bir sektör denizcilik sektörü. Bu yapay zekanın halihazırda hayatımıza girdiği şu dönemde de birçok meslek kolunun tehdit altında olduğu şu dönemde diyeyim özellikle denizcilik ve tali branşlarının uzun yıllar var olacağına inanıyorum. Yani bunu denizcilik sigortacılığını da koyabilirim, brokerlığı dahi koyabilirim. Ben hep şunu söylerim, denizcilik ve denizciliğin her branşı bir kariyer yolu değil, bir yaşam tarzı.
Bu yaşam tarzını edinmiş olmak da hani ne kadın olmayı ya da erkek olmayı buna bir etkisinin olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla bu meslek dalıyla ilgilenen kadınların da yollarının daima açık olacağını düşünüyorum. Kendi çalıştığım şirketten örnek verecek olursam dağılımımız kadın erkek oranı %50 %50. Dolayısıyla bu oldukça kıymetli bir oran olduğunu düşünüyorum. Ülkemizde de bu çok dengeli bir şekilde gidiyor. Yani yurt dışı temaslarda da bunu görüyorum. Gerçekten bu bayrağı taşıyor olmak çok önemli. Lojistik dünyasında da çok değerli kadın arkadaşlarımız mevcut. Dolayısıyla gençlerin de asla bunu erkek egemen bir sektör olarak görmemelerini naçizane tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Benim için bu ufuk turu oldu gerçekten bu program. Derinlemesine bilgi vermiş oldunuz. Aslında bitirmek üzereyiz programımızı. Son 2 dakikamız kaldı.
Tamam, süper.
Yani konuyla ilgili en önemsediğiniz ya da bağlamak istediğiniz ne varsa o şekilde istiyorsanız hani küresel boyutta öneminden ya da ülkemizle ilgili öneminden nasıl bağlamak istiyorsanız son 2 dakikayı tamamen serbest kürsü olarak size bırakıyorum. Hangi mesajı vermek istiyorsanız sizi dinliyoruz.
Programın nevi itibariyle ve denizci genlerimden dolayı tabii ki konuyu denizcilikle bağlamak isterim. <laughs> Şöyle ki denizcilik sektörümüze yatırımların gitgide artmasını ve global düzeyde hak ettiği konuma erişmesini diliyorum sektörümüzün. Bu anlamda inşallah tüm paydaşların yolu açık olur. Onların karşılaştığı operasyonel problemler sigortacı olarak bizim problemlerimiz. Onları bertaraf etmek için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. İnşallah gelecek yıllarda da ülkemiz denizcilik politikaları anlamında da hak ettiği yerde bulunur. Böyle bir temenniyle kapatmış olayım.
Çok teşekkür ediyorum. Burada ben de biraz aslında konuya müdahil olmak istiyorum. Ben de hali hazırda akademisyen olarak, siyaset bilimi uluslararası ilişkiler doktoru olarak en fazla çalıştığım konulardan bir tanesi güvenlik ve deniz. Karadeniz'in güvenliği, Türkiye'nin güvenliğinin Karadeniz'in güvenliğine ne kadar bağlı olduğu, özellikle uluslararası konjonktürde değişen paradigmalarla birlikte bunlara nasıl uyum sağlamamız gerektiği. Bu bakımdan deniz taşımacılığını, yani bir an şöyle gözümüzün önüne getirsek, deniz taşımacılığı olmazsa gerçekten dünyada hayat durur. Dünyadaki ticaretin %80'ini taşıdığı gibi küresel gelişmelerin kalbinde gerçekten deniz var.
Atardaman.
Gerçekten denize hakim olan cihana da hakim oluyor. Bu gerçekten çok önemli. Bunun altını çizmek istiyorum. Brokerlıkla ilgili de dediğiniz gibi deniz taşımacılığında var olan bütün problemler sizi doğrudan etkilediği için umuyorum ki bu yüksek cezalarla ilgili ve koster filomumuzun yenilenmesi ve gençleştirilmesiyle ilgili Somut, olumlu adımlar atılır.
Evet, bir çözüm. Çözümler.
Biz de bunların takipçisiyiz. Çok teşekkür ediyorum bilgilendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Sizin gibi üst düzey bir yöneticiyi deniz taşımacılığında görmek, bunu kalben söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Benim için çok kıymetli. Verdiğiniz bilgiler de çok kıymetliydi. Teşekkür ediyoruz tekrar katılımlarınız için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Gelecek hafta aynı gün aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.